Yatırımcı Tazmin Merkezi, sermaye piyasalarına olan güveni artırmak için kurulmuştur. Risklere karşı küçük yatırımcının sigortasıdır. Sermaye Piyasası Kanunu çerçevesinde alınan tazmin kararını yerine getirmek için kurulan kamu tüzel kişiliğine haiz bir kuruluştur. Yatırım kuruluşlarının mali durumları bozulduğunda S P K tarafından verilen kararla devreye girer. Yatırımcılar taleplerini Y T M'ye yazılı olarak iletirler. Ödenecek tazminat sadece ve sadece iki şarta bağlıdır. Bunlardan biri kurumun müşterisine nakit ödeme yapamaması, diğeri ise sermaye piyasası araçlarını teslim edememesidir. Yani her zaman Y T M'nin sorumluluk alanı içinde değildir. Tazminat talebinde bulunma hakkı kararın ilanından itibaren bir yıl sonra zaman aşımına uğrar. Hak sahibi her bir yatırımcıya ödenecek azami tazmin tutarı yüz bin T L'dir. Bu tutar her yıl ilan edilen yeniden değerleme katsayısı oranında artar. iki bin yirmi yılı için belirlenen tutar iki yüz on yedi bin sekiz yüz bir T L olarak belirlenmiştir. Bu tutar ayrıca yatırımcı tazmin merkezine devredilen aracı kurum müşterileri için geçerlidir. Daha fazla bilgi için Y T M nokta gov nokta T R adresini ziyaret edebilirsiniz.